Enver Geçgel, Astor Genel Müdürü. Astor iki bin yirmi yılında pandeminin tüm olumsuz etkilerine rağmen büyümeye devam etti. Sadece ciro artışı değil, yeni yatırımları ve ürünleriyle sektördeki liderliğini bir kez daha kanıtladı. Bu yıl mekanik fabrika yatırımı tamamlanarak güç transformatörleri, mekanik konstrüksiyonlarının tamamı artık kendi imkanlarımızla yapılabilecek. yüz yetmiş kilovolt yüksek gerilim kesici imalatlarıyla yeni bir ürün gamını satışlarımıza ekledik. otuz üç kilovolt gerilim seviyesinde anahtarlama ürünleri imalat ve satışı konusunda çok önemli başarılar yakaladık. Tüm bu çalışmalarla Astor güçlü büyüme trendine devam etti. Astor iki bin yirmi yılında bir milyar dört yüz on dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz otuz altı Türk Lirası üretimden net satışlarla I S O beş yüz listesinde yirmi beş basamak ilerleyerek ülkemizin yüz doksanıncı büyük sanayi kuruluşu olarak yerini aldı. Aynı araştırmada elektrik teçhizat imalatı sektöründe ülkemizin en büyük dokuzuncu kuruluşu olarak transformatör ve anahtarlama ürünleri imalatı özelinde lider kuruluş oldu. Bu büyük başarıda emeği olan tüm çalışanlarımıza ve bize güvenen paydaşlarımıza teşekkürü borç biliriz. iki bin yirmi bir yılında büyüme trendinin çok daha güçlü biçimde devam edeceğine de inancımız tam. Türkiye'nin en büyük yüz doksanıncı büyük sanayi kuruluşu. Astor, iki yüz milyon T L yeni yatırımla dünya lideri olma yolunda ilerliyor. yüz yetmiş kilovolt yüksek gerilim kesici. Yeşil üretim iki bin yirmi yılında yaklaşık beş milyon kilowatt saat elektrik üretimi. yetmiş iki ülkeye ihracat. Astor, Türkiye'nin en çok Ar ge harcaması yapan şirketleri arasında elli dördüncü sırada. Yıllara göre brüt satışlar. Yıllara göre ihracat. Yıllara göre istihdam. Yıllara göre Ar ge harcamaları.